Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurumuz var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar Nisan'ın otuzunda açıklanacaktır. YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi bir çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktik ve ikon top açılımı videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden bildiğiniz üzere Perşembe ve her Perşembe günü ikon takımlar ve e, Player of the Week top açılımları geliyor. Ve arkadaşlar bugünkü ikon takımımız Real Madrid ikon takımı. İçinde Carlos gibi, Cannavaro gibi efsane isimler var. Ee, hepsinden arkadaşlar taktiklerimizi detaylı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Sizler de arkadaşlar lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. En ufak noktasını bile kaçırtmayın. Arkadaşlar e, videomuz biraz geç geldi bugün. Bildiğiniz üzere saat iki civarında atıyorduk taktiklerimizi. E, birkaç işim çıktı, okul olsun, diğer etkinlikler olsun. E, bu saati yetiştirdim. Kusura bakmayın, hepinizden öncelikle özür dilerim. Ee, arkadaşlar Player of the Week'lerden de taktikli bir şekilde Haaland için, Lionel Messi için, Mesut Özil için, Ronaldo için taktiklerimiz gelecektir. Pusuda kalın derim. Bu videoyu paylaştıktan birkaç saat sonra da dediğim gibi e, Player of the Week'ler için de taktikli e, ikon top, e, ikonlardan çıktı taktikli top açılımlarımız gelecek. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen ikon top açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk taktiğimizle başlayacağız. Lakin arkadaşlar hemen şu duyurumuzu da yapmak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev MyClub parası çekilişimizde e, başlamıştır. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağız. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızla abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen bakalım ilk taktiğimizde bir ikon bulabileceğiz mi? Şöyle arkadaşlar, görüntüde biraz bulanıklaşma, kalitede düşme olursa o benden kaynaklı arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Carlos'a girdik. Ee, Courtois'ya girdik. Sizler arkadaşlar bu top açımlarından hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Anlaş dedik, bakalım ilk top açılımımızda kim gelecek? İnşallah Carlos. İnşallah Carlos gelir. Hedefimize ulaşmış oluruz. Ee, bu arada arkadaşlar bu top açılımlarını, top açılımlarını ben kendim gerçekleştirmiyorum. İznimi alarak sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yabancı sitelerden bu hileleri buluyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle bunu da belirtmek isterim. Carlos'u bulamadık ama ikon Xabi Alonso'yu bulduk. İlk ikonumuz arkadaşlar Xabi Alonso, defans orta saha isim. Güzel, gayet güzel. Sizler arkadaşlar hangisini buldunuz? Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin. Bakalım bu top açılımlarında Carlos'u bulabileceğiz mi? Tamam, videoyu ben, ben düzenliyorum ama nerede hangi oyuncunun çıkacağını inanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben de o yüzden arkadaşlar sizler gibi heyecanlanıyorum bu top açılımlarında. Ee, bakalım bu taktiğimiz işe yarayacak mı? Hangi ikon bulabileceğiz? Bu arada arkadaşlar ben ikon top açılımlarında sadece bir taktik üzerinde kalmak istemiyorum. Elimden geldiği kadarıyla farklı farklı taktikleri göstertiyorum ki sizlere arkadaşlar. Biri olmazsa diğeri, diğeri olmazsa diğeri, diğeri olmazsa diğeri diye sizlere en azından birkaç defa daha şans denemiş oluyorsunuz. Ee, bunu da belirtmek isterim. Yani bir taktik üzerinde deneyip de haberi çıkana kadar zorlamak istemiyorum. E zaten taktiklerimizi gördüğünüz üzere yüzde yüz kanıtlıdır. E, Real Madrid konuları gelmiş. Raul'u da bekliyorduk açıkçası. Gonzalez. Hayırlısı diyelim. İkinci konumuz gayet güzel ilerliyoruz. Bakalım kim gelecek bu top açılımında, bu ikonda. İnşallah Carlos'u buluruz. Sağ ayaklı. Kim geldi bakıyoruz. Carlos'u bulamadık. Ama en azından e, farklı bir isim. Cannavaro geldi. Stoper isim. doksan üç derecesindeki sevdiğimiz bir isim. Güzel, idare eder. Yani Carlos istiyoruz abi. En iyi oyuncu Cannavaro bile olsa, Xabi Alonso bile olsa benim gözüm Carlos'ta. Cannavaro zaten güzel, beğendiğim bir isim. İdare eder dedim, bakmayın siz bana. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hedefimiz bugün Carlos ve Cannavaro'ydu. Daha doğrusu tüm ikonlarda ama Cannavaro'nun da gelmesini istiyorum. Çünkü doksan üç derecesinden başlayan bir stoper isim gayet güzel. Çok iyi. Ee, Cannavaro arkadaşlar stoper olarak yanlış bilmiyorsam birkaç e, ay önce eklendi. Yani birkaç ay dediğim iki üç ay önce eklendi diye biliyorum. İyi işler başardığında söylenebilir ki kariyerinde de zaten Makelele olsun, diğer etkinlikler olsun, yeni ikonlar zaten eklenmesi gayet güzel oldu. Drogba eklendi ama hala top açılımlarında görmüyoruz. Cidden bu bizi üzüyor ya. İnşallah Drogba'yı da artık görürüz. Raul'u da görürüz. Yeni gelen ikonlarım zaten birçok kısmı ikon top açılımlarında yer aldı ama Drogba gelmedi. İnşallah Drogba için de taktiklerimiz e, gelir. Allah o günleri nasip eder diyelim.
Şöyle arkadaşlar bir diğer taktiğimize geçelim. Dediğim gibi videonun başında söyledim arkadaşlar. Atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Player of the Week'ler için de arkadaşlar taktikli bir şekilde top açılımımız gelecek. O yüzden arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Haaland gibi, Mesut Özil gibi, Ronaldo gibi, e, Lionel Messi gibi efsane isimler, efsane isimler için arkadaşlar detaylı bir şekilde taktiklerimiz gelecektir derken bir diğer ikon sol ayaklı ve sonunda kralı bulduk diyebiliriz. Evet abi üç ikonu da bulduk. Gayet güzel oldu. Carlos'u da bulduk. Carlos geldi arkadaşlar. Roberto Carlos bulduk. Xabi Alonso'yu bulduk. Cannavaro'yu bulduk. Tüm ikonları bulduk. yüzde yüz kanıtlı zaten ikonlardan da görüyorsunuzdur. Hemen şöyle arkadaşlar altta da İngilizce bir şekilde e, taktiklerimizi görüyorsunuz. Hemen şöyle bakalım bu top açılımımızda hangi konu bulacağız, hangi isimleri bulacağız. Ee, baktığımızda da dört defa Carlos'a girip çıkacağız yanlış telaffuz etmediysem aynen. Ondan sonra arkadaşlar aşağıya doğru indik. Biraz bekledik. Zamana yönelik taktiğimiz büyük ihtimalle. yüz My Club parasını öde dedik. Abi. Gördüğünüz üzere taktiğimiz işe yaradı. İkon isim bakalım kim gelecek. Gerçi tüm hepsini bulduk. Videomuzu da artık noktalandıralım. Kim? Carlos. Güzel oldu, güzel. Carlos'u bir defa daha, bir defa daha, bir defa daha bulmak sevindirdi. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.